Herkese merhaba, ben Şehval Görmez ve benim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kendinden insan yaratmak. Daha önce böyle bir şey duydunuz mu? İnsan kendinden insan yaratabilir. Yani gerçekten de bir gün eğer bunu gerçekten isterseniz ve bunun üzerine çalışırsanız istediğiniz gibi bir insana dönüşebilirsiniz. Burada istediğiniz gibi bir insana dönüşebilirsinizden kastım sadece maddiyat, ilişki ve hayatı yaşayış tarzı değil. Elbette bunları değiştirmekten de bahsediyorum ve onları da vaat ediyorum. Ama asıl değiştirmekten kastım duygularınızı, düşüncelerinizi, hatta huylarınızı, hatta karakterinizi. İnsan bunları değiştirebilir mi? Daha zarif bir insan olmak istemek, daha anlayışlı biri olmak istemek, daha havalı biri olmak istemek, daha güzel bir insan olmak istemek. Duygularımızı, düşüncelerimizi değiştirmekten bahsediyorum. Keza insan duygularını, düşüncelerini ve karakterini değiştirebileceğini fark ettiğinde hayatındaki geliri, ilişki düzeylerini ve hayatı yaşayış biçimini değiştirmenin ne kadar kolay bir şey olduğunu zaten rahatlıkla anlayabilir. Önemli olan gerçekten de kendimizi değiştirebilmek. Şu bir farkındalık, insan kendini değiştirdiğinde aynı anda, aynı saniyede hayatını değiştirebilir demektir. İnsan hayatını değiştirebilir. Gerçekten de değiştirebilir. O zaman konuya kendimizden insan nasıl yaratırızla başlayalım. Öncelikle bunun gerçekten olabileceğine inanmak bu hikayenin başlama enerjisidir. Çünkü İnsan gerçekten de kendinden insan yaratır. Hatta bu felsefe akımıdır. Varoluşçuluk dediğimiz bir felsefe akımı. Bu felsefe akımında şu savunuluyor. Öz varoluştan sonra gelir. Demek istediği öz senin kendi özün. Yani mesela benim şehval özüm. Bütün davranışlarım, huylarım, alındığım konular, sevdiğim özellikler, sevdiğim insan tipleri, duygularım, düşüncelerim, beni var eden her şey. Her şey. Benim özümden bahsediyoruz. Benim özüm varoluşumdan sonra geldi. Yani ben doğdum, büyüdüm, büyümeye devam da ediyorum. Varoluşum tamamlanmaya başlıyor. Ama aynı zamanda özüm de yaratılmaya başlanıyor. Şimdi şu an yaşadığımız toplumda insanlar nasıl biri olduğuna sanki doğmadan önce karar verilmiş gibi. Yani sahip olduğun bütün huylar değişmez çünkü sen böyle doğdun. Sahip olduğun hiçbir özelliği değiştiremezsin çünkü sen busun. İnsan yedisi neyse yetmişi de odur gibi bir sürü de aynı zamanda kalıp cümleler ve inanışlar ve haliyle insan Bir gün değişebileceği fikrini aklından hiç geçirmiyor. Hatta bu değişimi kendi yönetebileceği fikrine hiç kapılmıyor bile. Bazılarımız hariç. Bazılarımız gerçekten de erken yaşta, ki bunun yaşı yirmi beştir, tak diye uyanıyor. Diyor ki bir dakika, ben kendimden bir insan yaratabilirim. Ben nasıl biri olacağıma karar verebilirim. Tıpkı nasıl giyineceğime karar verdiğim gibi. Bakın o kadar kalıp yaşıyoruz ki giyim tarzını değiştirmek bile bazı insanlar için imkansız. Hayatının bir kısmında çok rahat giyinen bir insanken hayatının bir döneminde artık klasik giyimden hoşlanan bir insan olabilirsin. Hayatının bir döneminde daha çılgın bir görüntün varken artık çok oturaklı ve fazla ağır bir insan olma talebin de olabilir. Dışarıdan şöyle yorumlar alırsın. Ya bu öyle biri değil normalde. Hadi oradan. Sen mi biliyorsun onun normalde öyle biri olmadığını? O öyle biri. O artık öyle biri. Değişim, değişimi dış dünyadaki insanların zihninde oturtmak, bunlar en zor şeyler ve zaten biz bunları kendi isteğimizin önüne koyduğumuz için değişmekten bu kadar geri kalıyoruz. İnsan değişebilir. Önce bunu oturtmamız lazım. <clears throat> Duyguyu, düşünceyi ve huyları değiştirmek, giyim tarzımızı değiştirmek kadar kolay değil. Ama bu mümkün değil demek değil. Önce kendiniz için bir ideoloji oluşturacaksınız. Nasıl biri olmak istiyorum? Belki daha zarif biri olmak istiyorum. Mesela belki artık gerçekten de konuşurken insanların aklında ilk ne kadar zarif bir insan bu ya fikri oluşturmak istiyorum. Bunu uyandırmak, bunu hissettirmek istiyorum. Böyle biri olmak kolay değildir. Fakat böyle biri olmak doğuştan gelen bir şey de değildir. Bir şekilde hayat seni daha kaba, daha sert biri yapmış olabilir. Ailenden bunu görmüş olabilirsin. Aldığın örnekler hep bu olabilir. Hayatının bir döneminde böyle olmuş olmak zorunda kalmış olabilirsin. Sertlik seni korumuş olabilir. Çünkü hepimiz aynı kolaylıkta hayatlar yaşamıyoruz. Bir şekilde nedeni her neyse sen böyle biri olmuş olabilirsin. Ama bu şu an busun diye ömür boyunca böyle gitmek zorunda değil. Değişmek istemek her şeyi başlatan enerji. Ben artık kaba bir insan olmak istemiyorum. Bakın bu cümleyi söyledikten sonra hiçbir şey eskisi gibi olmaz zaten. Ama bu cümlenin buradan çıkması lazım.
Bu şu demek değil. Bunu söyledikten sonra bir daha asla kaba olmayacaksınız demiyorum size. Aksine o kadar kolay bir şey değil. Birçok kez isteyeceksiniz, birçok kez buradan geri döneceksiniz. Birçok kez kaba olmak istemediğiniz halde bu değişimin içinde olduğunuzu unutacaksınız ve yanlışlıkla kabalaşacaksınız. Birçok kez kibarlık size iyi gelmeyecek, kendinizden beklentiniz düşecek, azalacak, vazgeçmek isteyeceksiniz. Bu doğuştan gelen bir şey, bu benim kumaşımda yok diyeceksiniz. Zaman zaman kendinizi değiştirmeye çalıştığınız için kendinizi eksik hissedeceksiniz, yetersiz hissedeceksiniz. Benden bu olmaz diyeceksiniz. Zaman zaman etrafınızdaki insanlar ya sen niye olmadığın gibi biri olmaya çalışıyorsun, zorlama niye oluyorsun diyecek. Onlar asla değişmeyi göze alamayanlardır ve hayatları boyunca hep toplumun ona dayattığı insan olmuş olan insanlardır. O insanlar karşınıza çıkacaklar, sizi geri döndürmeye çalışacaklar. Pes etmeyin. Pes etmemek, her şeyi gerçeğe çeviren şey bu. Pes etmemek, denemek. Herkes denedi. Bu zamana kadar gördüğünüz herkes hayatında yeni bir olmayı denedi. Bazıları hiç başaramadı. Bazıları biraz başardı. Tek bir özelliğini değiştirmek bile kendinden yeni birini yaratmak demektir. İnsan değişebilir. İnsan yedisinde neyse neyse yetmişinde o değildir. Eğer böyle biri olmak istiyorsan, yani hiç değişmeyen biri olmak istiyorsan elbette buyur, yol orada, devam et. Ama eğer hayatındaki para akışını, ilişkilerini, bütün düzenleri, insanların sana olan tavırlarını değiştirmek istiyorsan yeni bir gelir kapısı, yeni bir ilişki, yeni bir davranış biçimi geliştirmek zorundasın. Bunları yapabilen şey de yeni bir sendir. Bakın, gerçekten de duygu ve düşüncelerimizi değiştirmeden taleplerimizin değişmesi sadece roldür. Bahsettiğim şey o kadar kritik ki diyorum ki daha farklı bir ilişki stili istiyorsan ama aynı kişi olarak kalıyorsan ama hayır artık farklı birini istiyorum diyor ve ona göre hareket ediyorsan kısaca rol yapıyorsun. Ve bu rol en sonunda patlar. Hep patladı. Maksimum bir yıl, bir yıl götürür sizi. Bir yıl gerçekten de öyle bir ilişkiyi elinizde tutabilirsiniz. Ama asla sonsuza hizmet etmez. Çünkü sen bunu gerçekten istemiyorsun. Çünkü sen duygu ve düşünce yapını daha hiç değiştirmedin ki.
O yüzden bütün hayattaki diğer o değiştirmek istediğiniz parametreler için önce kendinizi değiştireceksiniz. İçerisi değiştiğinde dışarıdaki her şey zaten değişiyor. Her şey. Gelirin değişiyor, ilişki biçimlerin değişiyor, insanların sana davranışı değişiyor, evin değişiyor, hayatın değişiyor, iş yerin değişiyor, patronun değişiyor, her şey değişiyor. Çünkü insanlar da görüyor sen aynı kişi değilsin. İnsanların sana farklı davranmasını istiyorsan aynı kişi olmaman gerekiyor. Çok basit. Her zaman böyleydi ve bazıları bunu yaptı. Bütün dünya liderleri, bütün siyasiler, adını ezbere bildiğin, başarı dediğinde aklına ilk gelen bütün isimler hepsi kendinden insan yarattı. Ne sanıyorsun? Dünyayı kurtaran, ülkeyi kurtaran bir insan gerçekten de içinden her zaman düzgün biri olmak zorundayım diyen biri olarak mı doğdu? Hayır, kendilerini tuttular. Her zaman tutuyorlar. Çünkü değişmeye çalışıyorlar. Onların da insani özellikleri var, nefisleri var. Belki gece dışarı çıkıp bir yerde dağıtmak istiyor. Ne sanıyorsun? Siyasi liderlerin içinden asla bu gelmiyor mu? Ya da dünyayı kurtarmaya çalışan hırslarıyla, bütün ideolojisiyle, her şeyle hayatını iyiliğe, adalete adayan insanların aklından başka biri olmak hiç geçmiyor mu? Senin gibi bazen düşüp kalkmak istemiyorlar mı? İstiyorlar. Ama onlar karar verdiler. Ben bu insan olacağım. Yaratıyorlar kendilerini en baştan bu insan olacağım diyorlar. Ve o insanın olmasını engelleyen her şeyi bastırıyorlar. Yemin ederim ki böyle. Yemin ederim ki böyle. Hiç kimse yüzde yüz iyi değil, yüzde yüz dürüst değil, anlayışlı değil, düzgün bir insan değil. Aynı zamanda her şeyiz hepimiz. Bastırdığımız kadarız. O halde bastır. Olmak istemediğin insan tarafını bastır. Yapman gereken ilk şey bu. Mesela her şey bir bilinçtir derim. Hep ki her şey bir bilinçtir. Eğer zengin olmak istiyorsan artık fakirlik bilincinden tamamen çıkman lazım. Tamamen. Zengin bir insan nasıl düşünür? Bak, neye pozitiflik yüklersen, neye iyi bir enerji beslersen o şey yaratıma girer hayatta. Yani ben kendime güzel bir çanta aldığımda param gitti demiyorum. Param azaldı demiyorum. Çünkü bu oraya oraya basmak, enerjiyi oraya basmak demek. Bu pozitifliğin şu açıklaması var. Yani aynı zamanda diyorum ki ben, ben harcama yapmadığımda zenginim.
Demek istediğimi şimdi daha iyi anladınız. Pozitifi bastığım yer harcama yapmadığımda zenginim. O halde yaratıma sokuyorum orayı. Evet, sen harcama yapmadığında zenginsin ve harcama yaptığında fakirleşiyorsun. İşte bilinç bu kadar önemli. Ama ben bir şey aldığımda tamam, kendime böyle bir çanta alabilecek kadar iyiyim. Pozitifi buraya bastım. Yani pozitifi harcamaya bastım. Haliyle hayat bana şunu diyor. Evet, sen kendine bu çantayı alabilecek kadar zenginsin. O halde harcadıkça zenginleşiyorsun. Bazı insanlar harcadıkça fakirleşir, bazı insanlar harcadıkça zenginleşir. Çünkü pozitifi nereye bastıkları farklıdır. Bilinç düzeyleri farklıdır. O halde sen şu an zengin olmak istiyorsun varsayıyorum. Zengin olmak için yapacağın ilk şey ne? Zengin olmayı istemek, bunun için gerekli çalışmayı yapmak ve başlamak. Yeni bir işe girdiğinde tak diye zengin mi olacaksın? Hayır, çünkü bilincin aynı. İşte önce kendini değiştirmekten başlamak bu yüzden önemli. Eğer sen aynı fakir bilinciyle çok iyi kazandığın bir işe girersen yine aynı şekilde zenginlikten tat alamayan, harcadıkça zenginleşemeyen, çünkü zenginler harcadıkça vardır. Yani zenginliğin en güzel ifadesi onların harcayabiliyor oluşu. Harcayamadıktan sonra onun zengin olması, iyi bir evde oturmadıktan sonra onun zengin olması seni neden etkiler? Zenginlerin seni etkileyen tarafları harcayabiliyor oluşu değil mi? Ama sen harcama konusunda negatif bakıyorsun. O zaman orayı değiştirmen lazım. Bütün bilincimiz değişme özelliğine sahip. Bütün bilinç. İnsanın beyni değişebiliyor. Fonksiyonel olarak, fiziksel olarak ve kimyasal olarak. Demek istediğim şu. Sen yeni bir dil öğrendiğinde beyninin fonksiyonel olarak gelişmesine sebep olursun. Bildiğin beynin böyle değişir yani. Yeni bir dili öğrendiğinde, bulmaca çözdüğünde, daha önce yapmadığın bir işlem yaptığında, bisiklet sürmeyi öğrendiğinde bunların hepsi beynin fonksiyonel değişimlerine sebep oluyor. Keza spor yapmak beynin fiziksel değişimidir. Beynin bir bölümünde hakikaten de fiziksel bir değişim olur spor yaptığında, kortekste. Bunu birçok böyle YouTube videosunda bilimciler çok daha iyi anlatıyor. Ben sadece burayı değiştirebileceğini sana anlatmak için anlatıyorum. Aynı şekilde kendine karşı olan duygularını, hayatına karşı olan duygularını yönetmeye başladığında da beynin değişiyor. Ben artık şu insanım diyorsun beynine. Bakın, beyinde bir kas, tıpkı kolumdaki kas gibi. Spor yaptıkça orayı geliştiririm. Aynı şekilde kendime nasıl biri olduğumu anlattıkça beynime artık bunu düşünmeye, bunu düşünmeye çalışmaya hazırlarım. Beyin sen onu tekrar ettikçe alır. Bir gün gelecek ve sen artık ben zarif bir insanım demeye ihtiyaç duymayacaksın. Çünkü beynin sana sen zarif bir insansın diyecek kaba bir hareket sergilediğinde.
İnsan değişebileceğini fark ettiğinde hayatını tamamen değiştirebilir. Olmak istediğiniz her şey olabilirsiniz. Bu zamana kadar olmak isteyip de olmayan tek bir örnek bile olmadı. Ama buradaki istemenin yanında gerçekten de kendinde değişiklikler yapabileceğine güvenmek. Bunun üzerine hırslı bir şekilde çalışmaya devam etmek. Bunu yaptığınızda aynı insan olmanızın mümkünatı yok. Hayat sizi bekliyor. Daha iyi bir ilişki yaşamak istiyorsanız ilişkiye olan bakış açınızı değiştirin. İçerideki şeyler değişmeden dışarısı değişmez. Sevgiyi hak ettiğini, sevilmeyi, çok sevilmeyi, dünyada her şeyin önünde tutulmayı, el üstünde tutulmayı hak ettiğini düşündüğün an, ama böyle tek bir düşünceden bahsetmiyorum. Hissetmek, duygunun bu olması, kendine karşı duyduğun duygunun bu olması. Bunu fark ettiğin an insanlar seni öyle rastgele sevemezler. Varlık bilincine geçtiğin an ne kadar kazanırsan kazan, yoksul bir hayat yaşamazsın. Çok sevdiğim bir yazar bir kitabında yoksulluk bir hastalıktır der. Yoksulluk bir bilinçtir çünkü gerçekten de. Harcadıkça arttığını, harcayabileceğini, çünkü hak ettiğini, çünkü paranın elinde sonunda seni bulacağını, istediğin gibi bir hayat kurabileceğini, bütün evin dekorunu dahi değiştirebileceğini, yapabilme gücünü kendinde hissettiğin an hayat aynı akmaz. Örnek olarak gördüğün her insan hayatının bir döneminde olmak istediği kişiyi imajladı. Sıra sende. Hiç kimse gelmeyecek seni kurtarmak için. Sen sanıyorsun ki ben aslında yetenekliyim ve hayatımın bir anında biri gelip beni keşfedecek ve bana diyecek ki şimdi sen çok çalışırsan yarın şu olacaksın. Hayır, öyle bir dünya yok. Hiç kimse gelmeyecek seni kurtarmaya senden başka. Kimse yeteneklerini keşfedip de elinden tutmayacak. Kimse sana şu adımı atarsan şöyle bir insan olacağını garanti ediyorum demeyecek. Bunların hepsini kendi kendine yapabilirsin. Ancak kendin kendi elinden tutabilirsin. O halde tut, yap, imajla ve o imajın üstüne çalış. Aynı insan olman imkansız ve aynı hayatı yaşaman imkansız. Ben söz veriyorum. Dene.